Diyalektik idealizm nedir? Arkadaşlar, diyalektik ve idealizm kavramını birleştiren bir filozoftan bahsedeceğiz. Tabii ki Alman filozof Hegel. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesine damgasını vuran filozof kim diye sorsanız bana, ben tabii ki kim diyeceğim? Alman filozof Hegel diyeceğim sizlere. Bakalım diyalektik idealizmi Hegel nasıl açıklamış? Diyalektik idealizm varlığın özünde fikir veya ruh olduğunu ve bu fikirlerin sürekli bir değişim ve gelişim içinde olduğunu savunan Hegel tarafından geliştirilen felsefi bir görüştür. Dikkat ederseniz arkadaşlar, varlığın özünde fikir, ruh, bakın hep soyut, fikir, sürekli değişim ve gelişim. Yani ne demek? İdealizm arkadaşlar düşüncecilik demektir. Varlığın temelinde aslında idealizm derken Geist'ı, Geist derken de Tanrı'yı kastetmekte. Yani varlığın özünde, varlığın oluşunda, varlığın akışında belirleyici unsur neymiş arkadaşlarım? Geist'miş. Geist derken, Geist kendini nasıl açacak? Diyalektik unsurlarla açacak. Diyalektik basamaklar açıklayalım veya diyalektik varoluşu açıklayalım arkadaşlar. Tez, okula gitmem gerek. Antitez, uykum var. Sentez, gittim okulda uyudum. Tez, antitez ve sentezin üçlemesiyle arkadaşlar diyalektik varoluş meydana gelir. Tez, antitez, her şeyin bir zıttı vardır. Tez iyidir, antitez kötüdür. İyi ile kötünün savaşması sonucu sentez oluşur. İşte Geist de ne yapacaktır? Kendi varoluşunu görmek için arkadaşlar evrende diyalektik süreçlerle, yani tez, antitez ve sentez basamağıyla kendini açacaktır. İdealizm dememizin sebebi de arkadaşlar Geist'ın Tanrı gibi ruhsal, düşünsel bir varlık olmasıdır.